Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte meme coinler hakkında konuşacağız. Bitcoin tarafında artık yeni zirve noktalarını görmeye yaklaştık. yüz dokuz bin üç yüz bölgelerinde hacim olarak yüzde onluk bir değer artışı, aynı zamanda fiyat olarak da yüzde dört nokta kırk birlik bir artış görüyoruz. Güzel bir ivme yakaladı. Meme coinler de arkasından gitmeye çalışıyor. Elbette şu anda dominans çok yüksek. Para akışı biraz daha Bitcoin tarafına dönmüş durumda ama Bitcoin biraz daha yavaşladığı senaryoda işte Ethereum, belki X R P, Solana gibi coinlerin biraz daha güçlendiği esnada altcoin'lerde artık bir boğa sezonundan bence bahsedebiliriz. Ee, şimdi meme coinler tarafına baktığımızda meme coinlerin pek çoğu yine güzel yükselişler yaptılar diyebiliriz. Bitcoin işte yüzde dört otuz dokuz seviyelerinde yükselmiş. Bazı meme coinlerde yüzde onların üzerinde artışlar var. Bu bizim için güzel. Tabii ki çok daha fazlasını bekliyoruz. Ama ben önümüzdeki süreçte bunların yaşanabileceğini de açıkçası düşünüyorum. Şimdi meme coinlere bakacak olursak Dogecoin'de yüzde altı nokta yetmiş bir, Shiba'da dört nokta otuz sekiz, Pepe'de yüzde onluk bir değer artışı, Bonk yüzde sekiz nokta otuz yedi, Fartcoin yüzde on üç altmış dört, Dogwifhat yüzde on iki otuz üç, Floki yüzde yedi elli altı, Pudgy Penguins yüzde sekiz seviyelerinde yükselmiş durumda. Aşağılara doğru indiğimizde yine benzer performansları görebiliyoruz. Meme coinler tarafında da dediğimiz gibi güzel bir ivme yeniden yakalanmış durumda. Ee, şöyle grafiklere geçecek olursak ilk etapta Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin'i sizlerle paylaşayım. Bitcoin yeni bir zirve tazeleme yolunda devam etti. yüz dokuz bin dört yüz seksen dolar seviyesine kadar yükseldi. Şu anda yüz dokuz bin yüz otuz dolar bölgesinde. Bakalım yüz on bin dolar bölgesini bu akşam görebilecek miyiz? Aynı zamanda Ethereum'da da bir yükseliş var. iki bin beş yüz yetmiş bir dolar seviyesinde. Elbette Bitcoin kadar böyle bir hype göremiyoruz ama Ethereum'un da yine, e, piyasaya ayak uydurduğunu söyleyebiliriz. Şimdi meme coinlerden Floki ile başlayalım. Floki tarafında, e, fena olmayan bir yükseliş ivmesi oluşmuş. Şöyle baktığımızda hatta kendisine bir yükselen trend oluşturduğunu bile söyleyebiliriz. Şimdi burada trendin devam ettiği esnada bizim için önemli diyebileceğimiz nokta üç sıfır on bir üç yüz elli beş bölgesi gibi gözüküyor. Bu seviyelerin de üzerinde üç sıfır on dört beş yüz seksen altı bölgesi yine güçlü direnç noktalarımızdan. Şöyle günlük tabloya baktığımızda Floki düşen trendini kırdı. Düşen trend sonrası kendisine bir yükselen trend oluşturdu. Bu bizim için değerli. Aynı zamanda fiyat olarak baktığımızda, e, geçtiğimiz birkaç gün içerisinde biliyorsunuz iyi bir ivme yakalamıştı. üç sıfır on iki üç yüz ellilere kadar yükselmişti ve bu yükseliş esnasında R S I'yi yetmiş altı kırk dokuzlara kadar yükselmişti. Şimdi o bölgeden çok fazla uzaklaşmamış durumda. Elbette bir düşüş yaptı ama, e, şu anki fiyat tablosuna baktığımızda çok uzak değil. Ortalama yüzde on sekiz, yüzde on dokuz bölgesinde bir kayıp var. Ama R S I bazlı gerçekten epey önünü açmış durumda. elli sekiz puan seviyelerinde ve iyi bir ivme yakaladığı ve işte üç sıfır on bir seviyesini de aştığı senaryoda bence çok daha güçlü bir beklenti oluştura, yeniden oluşturabilir diyelim. Ee, önemli direnç noktası dediğimiz gibi burada üç sıfır on bir üç yüz elli beş bölgesi daha öncesinde pek çok kez bu seviyeleri test etti. Marketin yeniden döndüğü bölgelerden bir tanesi bu seviyeler Floki adına. Bu anlamda üç sıfır on bir üç yüz elli beş bölgesini kırması bence epey kritik olacaktır. Destek olaraksa bence bu trend bölgesi yine takip edilebilir. Bu seviyelerin altında kapanış yaptığı senaryodaysa dört sıfır doksan dört, belki dört sıfır doksan bölgesi sonraki destek noktalarımızdan. Pepe'ye geçiyoruz. Pepe tarafında e, şöyle dört saatliğe baktığımızda kendi çapında ufak bir e, düşen yapı oluşturmuş. Tabii ki bunu aslında biraz daha e, boğa bayrağı, flama yapısı da diyebiliriz. Şöyle baktığımızda bir flama yapısından e, belki bahsedebiliriz şu şekilde. E, ama burada bizim için önemli nokta tabii ki dört sıfır on dört elli bir bölgesini aşabilmek. E, şu an tam olarak flama yapısı veya e, bir düşen trendten bahsedemeyiz. Çok kısa vadeli bir oluşum olduğu için tam olarak bir trend bölgesinden bahsedemiyoruz ama dört sıfır on dört elli bir bölgesi daha öncesinde pek çok kez çalışmış bir seviye olması sebebiyle kritik bir bölge. Şimdi dört sıfır on dört elli bir bölgesinin aşıldığı senaryoda artık bir sonraki hedef diyebileceğimiz dört sıfır on yedi bölgesi var. Bu bölge daha öncesinde yine pek çok kez dönüş e, seviyelerinden bir tanesi oldu. Baktığımızda market sert bir geri çekilme yapmış, sert bir düzeltme yapmış ve bu bölgelerden destek bulup yeniden sıçramaya çalışmış. Bu anlamda yine önemli direnç noktalarımızdan bir tanesi olabileceğini düşünüyorum. Olası geri çekilmelerde destek diyebileceğimiz kısa vadeli dört sıfır on üç bölgesi, belki güçlü destek diyebileceğimiz, tabii ki ulaşır mı ulaşmaz mı o seviyeleri bilmiyoruz ama güçlü destek diyebileceğimiz dört sıfır on iki bölgesi bulunuyor. Geçtiğimiz günlerde bu seviyelerden bir bounce almıştı. Bu anlamda bence eğer keskin bir düzeltme gelirse dört sıfır on iki bölgesi fena olmayan bir bölge gibi duruyor. Bonk'a geçtiğimizde Bonk'ta düşen trend kırılımı sonrası yine bir yükselen trend oluşumu görüyoruz. Floki'ye benzer bir yapısı var. Yine bir yükseliş ivmesi içerisinde. Burada önemli diyebileceğimiz direnç noktası dört sıfır yirmi beş bölgesi. Bonk tarafında şöyle biraz daha geniş perspektiften baktığımızda bu bölgenin çok daha güçlü bir şekilde çalışmış olduğunu görüyoruz. Görüyorsunuz pek çok kez çalışmış, e, ve marketin de yine crash yediği esnada tepki aldığı bölgelerden olmuş. E, bu anlamda dört sıfır yirmi beş bölgesini önemseyebiliriz. dört sıfır yirmi beşlerin kırıldığı senaryodaysa artık dört sıfır otuz iki, otuz yedi ve kırk bir seviyeleri sonraki direnç noktaları olacaktır. Bir yükselen trend yapısı var. R S I bazlı gerçekten çok güzel bölgede. elli altı seviyelerine kadar düşmüş durumda o sert yükseliş sonrası. Bence çok güzel bir bölgede. Umarız yükselen trendini bozmadan devam eder ve, e, yatırımcılarına da güzel miktarlar kazandırır diyelim. Onun dışında W I F ile devam edelim. E, W I F de yine önemli bir bölgede şu anda bir nokta sıfır altmış iki dolar bölgesinde. Yine daha öncesinde pek çok kez direnç olarak çalışmış bir seviye. Şöyle dört saatliği alırsak daha bariz bir şekilde görebiliriz. Evet. E, şöyle baktığımızda marketin döndüğü bölgelerden bir tanesi olmuş yine ve hatta all time high seviyesine değil de çift tepe seviyesine ulaştığı nokta olmuş. Yani şurada baktığımızda bu bölgeye gelmiş ve bu bölgeden sonra bir ivme oluşturmuş. Şimdi burada tekrardan bir geri çekilme yaptığını görüyoruz. Bizim için önemli noktalardan bir tanesi bir sıfır altmış altı bölgesi, e, seviyelerinde şu anda bir elli bir, bir sıfır elli bir bölgesi üzerinde kapanış yapmak önemli. Bu bölgelerin üzerinde bir nokta otuz dört bölgesi bir sonraki direncimiz, bir otuz dört bölgesini de aşabilirsek artık bir doksan ikilere kadar bence yolu olabilir. Bu seviyeler bir sonraki önemli direnç olacak. Ee, bir dolar bölgesinde şu anda bir doksan iki bölgesi nihai hedef noktalarımızdan bir tanesi bence olabilir. bir otuz dört bölgesini aşabilirsek. Olası geri çekilmelerde destekleyebileceğimiz şu anda bariz destek noktalarından bir tanesi doksan üç sent bölgesi gibi gözüküyor. doksan iki buçuk doksan üç sent seviyelerini takip edeceğiz. Eğer bu seviyelerin de altında bir kapanış görürsek ortalama seksen dört seksen beş sent seviyeleri yine bir sonraki destek gibi gözüküyor. Shiba'ya bakacak olursak Shiba tarafında da yine önemli direnç noktasına geldik. Daha öncesinde, e, geçtiğimiz günlerde destek olarak çalışmış bir seviye şu anda direnç işlevi görüyor. Bu seviyelerin üzerinde dört saatlik günlük kapanışlar yapmamız lazım. dört sıfır on dört seksen yedi bölgesi, hatta dört sıfır on beş bölgesi diyebiliriz. Bu seviyelerin üzerinde dört saatlik kapanışlar lazım. Yine R S I bazlı baktığımızda Shiba'nın da elli üç elli dört bölgelerinde olduğunu görüyoruz. Ee, elbette piyasada bir hareketlilik, bir yükseliş ivmesi var ama R S I bazlı gerçekten hepsi orta bölgelerde, biraz daha güçlü diyebileceğimiz bölgelerde. Ee, bakalım, yani bence fena olmayan bölgelerdeyiz. Özellikle iyi noktalarda günlük kapanış yaptığımız senaryoda bence market adına, altcoin'ler adına yeniden beklenti de, e, artabilir. FOMO iştahı artabilir diye düşünüyorum. E, Shiba'da dört sıfır on beş bölgesi üzerinde kapanışlar lazım. Bunu sağladığımız takdirde dört sıfır on yedi kırk dört, dört sıfır on dokuz altmış iki, dört sıfır yirmi bölgesi diyebiliriz. Sonraki direnç noktalarımızdan olacak. Olası geri çekilmelerde destekleyebileceğimiz, e, şöyle baktığımızda belki dört sıfır on dört on beş, biraz aşağısında dört sıfır on üç seksenli seviyeler bence tepki alabileceği destek noktalarından. Güçlü destek olaraksa dört sıfır on iki altmış bölgesi bence yine önemli destek seviyesi. Dogecoin'e geçtiğimizde Dogecoin'de özellikle sıfır yirmi iki bölgesi bence çok güzel bir destek noktasıydı. Pek çok kez bu seviyelerin altına sarktı. dört saatlik kapanışlar yaptı ama hızlı bir şekilde toparladı ve bu seviyelerin üzerine yeniden çıkmış durumda. Hem R S I bazlı hem fiyat bazlı güzel bir hareket görüyoruz. Ee, şöyle biraz da aslında baktığımızda bir düşen trend, e, yapısı oluşumu da bahsedebiliriz belki. E, bu bölgenin de üzerine en azından kırmış durumda veya şöyle bir, e, çizim yaptığımızda yine bu seviyelerin şu anda üzerinde bir hareketlilik var. Tam olarak bir yük-, düşen trendten bahsedemeyiz ama düşen bir yapıdan bahsedebiliriz. O seviyelerin de şu anda zaten üzerinde işlem görüyor. Şimdi direnç diyebileceğimiz nokta burada sıfır yirmi sekiz bölgesi bence artık Dogecoin adına bir sonraki direnç noktamız. Çünkü önemli hedef noktalarından bir tanesi sıfır yirmi iki bölgesiydi. Hatta biraz yukarısında belki sıfır yirmi üç bölgesine kadar bir direnç aralığımız vardı. Şu anda sıfır yirmi üç iki yüz elli seviyelerindeyiz. Bu anlamda artık bir sonraki direnç diyebileceğimiz nokta bence sıfır yirmi sekizli seviyeler. Burada belki ara direnç noktası olarak sıfır yirmi beş bölgesi karşımıza çıkabilir ama nihai hedef noktalarından sıfır yirmi sekiz bölgesini paylaşabiliriz. Biraz daha yukarısında sıfır otuz beş bölgesi yine bir sonraki önemli güçlü direnç noktalarımızdan bir tanesi. Onun dışında şu anda market adına söyleyebileceklerimiz bunlar. Bitcoin elbette sert bir şekilde yükseldi. İyi bir ivme kazandı ve bununla birlikte Bitcoin dominansında da bir artış var. Ve bu artış altcoin'leri birazcık olumsuz etkiliyor. Özellikle burada yeniden yükselen trendin içerisine girmesi ve bu seviyelerin içerisinde günlük kapanışlar yaptığı senaryoda altcoin'ler adına biraz daha sıkıntılı bir süreç olabilir. Elbette Bitcoin güçlü bir ivme kazandı ama Bitcoin sert bir şekilde yükselirken altcoin'ler ona tepki veremiyor. Ama Bitcoin bir düzeltme yaptığında o altcoin'ler çok daha keskin bir şekilde düşebiliyor. Bu anlamda biraz daha dominansın düşmesi, e, para akışının biraz daha altcoin'lere dönmesi bizim için sağlıklı olan tablo olacak. O esnada altcoin'lerde çok daha güçlü performanslar göreceğiz. Şu anda henüz ben, e, olayın çok başında olduğumuzu düşünüyorum. Altcoin'ler adına heyecan verici günlerin ben kapıda olduğuna yine inanan taraftayım. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.